Selam arkadaşlar, bugün sizlere Aldatmak dizisinin 46. bölümünü anlatacağım. Bu bölümde neler olduğunu merak ediyorsanız, videomu izlemeye devam edin. Aldatmak dizisinin 46. bölümünde, Güzide ve Tarık arasındaki savaş devam ediyor. Tarık'ı parmaklıklar ardına gönderecek delilin peşine ayrı ayrı düşen Güzide ve Tarık, bu delili bir başkasının ele geçirdiğinden habersizdir. Güzide'nin posta kutusunun içindekilere ulaşma ihtimaline karşı yeni bir plan devreye sokan Tarık, Güzide'yi büyük bir tehlikeye atar. Videoda gördüğü oylumun aslında kim olduğunu anlayan Celal, kahraman ısrar etse de bu sırrı saklamakta oldukça zorlanacaktır. Kahraman ise oyluma karşı ördüğü duvarları, canı tehdit eden bir durum sonucunda yıkmak zorunda kalır. Güzide, Eşmeli'de kaybettiği evladı olabilecek başka birini tespit eder. Bu kişiye ulaşmak için uzun bir yol gitmesi gerekse de, yolculuğunda yalnız olmayacaktır. Aldatmak dizisinin 46. bölümü böyleydi arkadaşlar. Sizce Güzide, evladına kavuşabilecek mi? Tarık, Güzide'yi durdurabilecek mi? Celal, Oylum'un sırrını açıklayacak mı? Kahraman ve Oylum arasında neler olacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.